Tebrik ediyorum. Harika bir seçim. Yani bu cam sehpa kesinlikle kırılmaz.
Bu sehpa burada duracak Zehra.
Öyle mi?
Öyle, öyle.
Biber dolması bütün lezzetini soğandan alır.
Ama ben bir varlık gösteremiyorum.
Biz bir takımız. Hayatımda gördüğüm en çirkin sehpa.
En güzel sehpa. Harika bir şey.
Karın seni sevmiyor, tamam mı? Bunu bütün apartman biliyor.
Ayrıca cam sehpa ne alaka?
Duydun.
Aa, yerde kan var.
Ne oluyor?
Boya mı yapıyorsunuz?
Söyle gözünü seveyim.
Ben sana diyorum bir şey söylesene.
Bir şey mi?
Bana bak, ne oluyor ya?
Tamam. Söyleyeceğim.
Hadi söyle. Biraz rahatlar mısın?
Allah'ım yarabbim sen bizi ne diyorsun? Yarabbim.
Niye bağırıyorsunuz?
Bağırmıyoruz yenge.
En büyük günahım bu cam sehpayı almak oldu.
Abi amına koyayım ya. Abi! Abi! Başka bir günahım yok.
Sinirim bozuldu ya.